Hadi Muhammed.
Muhammed hadi.
Muhammed kollardan güreş Muhammed. Muhammed koldan güreş sen çek. Heh, devam devam devam. Muhammed sen güreş.
Beymitleri yapılan
Sen güreş, sen güreş. Koldan güreş.
Beymitleri yapılmakta olan müsabakadan sonra kırmızı mayo
At, at, at. At Muhammed. Atsana.
Murat Gölgeç hazırlansınlar lütfen.
Devam et, devam et, devam et. Bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha.
Bitti. Serkan'cığım.
Aferin sana. Bırakma, bırakma. Bırakma. Aferin oğlum.
Helal be.
Çek, çek, çek.
Bravo Muhammed.